Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ümit Özkan, avukat olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda boş zamanlarımda bir hobi olarak başladığım yazarlık serüvenime devam ediyorum. Şu ana kadar yazılmış yedi kitabım var. Bir şekilde yazmaya, tabii ki bunun yanında okumaya devam ediyorum. Çalışmalarımızı da sürdürüyoruz.
Yazarlık serüveniniz nasıl başladı?
Aslında yazmaya yazmak için başlamadım. doksan bir yılında üniversite sınavını kazandım ve İstanbul'a geldim. Sonrasında aileden ayrılık, maddi imkansızlıklar haliyle bizde bir değişime neden oldu. Zor günler geçirmemize neden oldu. Sonrasında içimizi dökme adına ufak tefek şiir karalamaya başladım. Derken yazdıklarımı düzeltmeye, bir zaman sonra da yazdıklarımı görücüye çıkarmaya başladım. Arkadaşlarımın yanında okumaya başladım ve bu şekilde ilk yazarlık serüvenim başladı. Şiirle başladı. Sonrasında hukuk serüvenimiz devam ederken yeğenlerimin üniversite sınavlarına hazırlanma süreçleri oldu. Onlara nasihat niteliğinde birkaç sayfa not hazırlayıp göndermiştim. Sonra baktım ki böyle olmuyor. Oturup yazmaya başladım. Bir insan nasıl başarılı olur? Başarı nedir? Başarıya nasıl ulaşılır? Bu yol nasıl alınır? Kazasız belasız hedefe nasıl varılır? Bunun üzerinde çalışmaya ve bu konuda yazmaya başladım. Sonra hayatın her alanı benim ilgi alanıma geldi. Biraz da meslekten kaynaklı zannediyorum. Bir avukat neyle uğraşır? İnsanla uğraşır. Daha da özelde problem yaşayan insanla uğraşır. Bazen sanık olur bu, bazen mağdur olur. Ve bu şekilde toplumda yaşanan sorunları, yüz yüze kaldığımız sorunları bir şekilde çözmek için bir mum da ben yakayım istedim ve bu alanda yazarlık serüvenimizi hızlandırdık. Düz yazıya geçmiş olduk.
Yazarken sizi motive eden şey neydi?
Yazmada beni en çok motive eden şey ailemde, çevremde, arkadaşlarımda ve de toplumda karşılaştığımız devasa problemler. Ve bu, bu problemler karşısında çaresizliğimiz, bir şey yapma arzusu, bir şekilde topluma örnek olmak evet gerekiyor ama yetmiyor. Daha çok insana ulaşmak gerekiyor, daha çok insana yol göstermek gerekiyor. Gidilen bu hayat yolunda bir şekilde doğruyu bulmak gerekiyor. Doğru olanı da arama ihtiyacı duymak gerekiyor her şeyden önce. İnsanımızın yaşıyorum, yedim, içtim, yaşadım, sonra öldüm. Hayır, hayat bundan ibaret değil. Bu düşünceden hareketle bir şekilde kendini hesaba çekmesi, geleceğine yön vermesi gerekiyor. Bu anlamda kişisel gelişim ağırlıklı yazmaya başladım. Bunun yanında kültüre dair eksikliklerimizi, kopup giden parçaları, kültürümüzden kopup giden parçaları gördüm. Onları toparlamaya başladım. Sonrasında bir baktık sözlük oluşmuş, yörük sözlüğü hazırladık. Aynı şekilde memleketimizde geçmişe dair kaybettiklerimizi gördükçe geçmişten kurtarabildiklerimizi bir şekilde kitaba dökmek gerektiğini düşündüm ve onları yazmaya başladım. Yazmaya devam ediyorum.
Okurlarınıza vermek istediğiniz en önemli mesaj nedir?
Okurlarıma vermek istediğim en güçlü mesaj düşünün. Her şeyden önce düşünün. Düşünmeyen insan yaşamamıştır. Düşünmeden bir yolu gittiniz. Sonrasında o yol bittiğinde geriye dönüp bakın. Ben o yolda ne gördüm? Ben o yolda ne yaşadım? Hiçbir şey. Dolayısıyla bizim hissetmemiz gerekiyor. Hayatı hissederek yaşamamız gerekiyor. Düşünerek yaşamamız gerekiyor. Sonrasında sosyal meselelere, ailevi, psikolojik meselelerimize vakit ayırmamız gerekiyor ki mutlu olabilelim, huzurlu olabilelim. Huzuru yakalamadan sadece yiyip içmek, biz makine değiliz ki, biz hayvan da değiliz, biz insanız. Bizim bir vicdanımız var, bizim duygularımız var. Bilim adamları bir zamanlar dört yüz civarında duygudan bahsediyordu. Şu anda bine yakın duygudan bahsediyor. Bu duygularla biz insanız. Dolayısıyla düşünerek her şeyden önce biz biz oluruz. Sonrasında sorunlarımızı görüp bu sorunlara çözüm üretebildiğimiz ölçüde de mutlu oluruz, huzur buluruz. Benim yapmak istediğim bu.
Yazma rutininiz var mı? Nasıl bir atmosferde yazmak istersiniz?
Her gün yazayım diye bir düşünce içerisinde hiç olmadım. Ancak zaman zaman oturup konuştuğumda, bir yola gittiğimde, düşündüğümde aklıma gelen düşünceleri mutlaka not ederim. Bir kenara bir cümleyle, bir kelimeyle de olsa not ederim. Sonra eve gittiğimde bunu bilgisayarıma geçerim. Üzerinde düşünmeye başlarım. Bazen o gün, bazen de daha sonra yeni fikirlerle birlikte olgunlaştıktan sonra o konu yazıya geçiririm. Rutin yazabilmek güzel bir şey ama ben her gün akşam oturup da yazabilecek hem vaktim yok hem de imkanım yok. Onu da tercih etmiyorum ayrıca.
Okuyucularınızdan aldığınız geri dönüşler sizi nasıl hissettiriyor?
Açıkçası eleştirel dönüşleri de ben severek karşılarım, memnun olurum. Ancak şu ana kadar bir eleştiri ciddi anlamda geldi diyemem. Olumlu şöyle bir mesaj mesela aklıma geldi şu anda. Bir arkadaşım bana dedi ki senin Vicdana Pusula isimli kitabını aldım. Her akşam kızımla bir bölümünü okuyoruz. Ona masal anlatmak yerine o kitaptaki o bölümü biraz da anlayabileceği dilden açıklıyorum ve bu şekilde kitabını bitireceğiz demişti. Bu da beni açıkçası memnun etti. Öyle diyebilirim.
Yeni projeleriniz var mı?
Benim üstünde çalıştığım birden fazla proje var. Bir konu aklıma geldiğinde ben onu bir kenara not ediyorum. Zamanla o kitaplaşıyor. Daha doğrusu bir yazıya dönüşüyor, sonra kitaplaşıyor. Bu konu başka başka yerlere gidebilir. Bir gün bir hikaye aklıma gelir. Bir gün kişisel gelişime dair bir konu olur. Bazen bir şiir olur. Bazen geçmişe dair bir hatıra olur. Ayrı ayrı konuları biriktiriyorum ve bunları olgunlaştıkça, kitap tamama yaklaştıkça daha çok ona ağırlık vererek çalışmalarımı sürdürüyorum.
Yeni yazarlara ve yazmaya hevesli olanlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yazar olmak için her şeyden önce okumak gerekiyor. Okumadan yazılan hiçbir yazının kıymeti yok. Şunu da söylemek gerekir aslında. Herkes yazar olabilir. Herkes bir şey yazabilir. Hatta herkes güzel şeyler de yazabilir. Ben ona inanıyorum. Çünkü dünyada sekiz milyar insan varsa bu sekiz milyarın her bir ferdinin diğer geri kalan insanlarda olmayan bir özelliği var. Mutlaka var. O özelliğini yakalayıp merak duygusuyla diğer insanlara bunu verebildiği ölçüde, doğru şekilde verebildiği ölçüde okunur ve başarılı da olur. Dolayısıyla her şeyden önce okumalı ve belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra bu sahip olduğu bilgiyi, birikimi, kendisine var olan şeyi ortaya koymalı. Tabii ki bunun için de önce okumak, sonra üzerinde düşünüp yorumlamak, en sonunda da düzenli yazmak gerekiyor. O şekilde başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kitaplarımızı kitap okutan nokta com sitesinden temin edebilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi, eleştirilerinizi Instagram hesabımdan bana gönderirseniz en azından bir etkileşimde bulunmuş oluruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.